Şahit olduğum ilk cinayet benimkisi olacakmış meğer. Vurulurken kıyamet gibi bakan gözlerine. Boynuma geçirdiğim ilk intihar ipiymiş güneşten parlak saçların. Öpücük konduran dudaklarınsa derin kesiklermiş bileklerime. Senli hayaller böcek ilacıymış meğer midemde uçuşan kelebeklere. Ve kalbimin kapıları şimdilerde benziyor mühürlenmiş dükkanlara ve acı fışkıran kepenklere. Oysa ki sevgili, göğü yarardı gülüşlerin, havlamayı unuttururdu köpeklere. Kaç güneş sığardı gözlerine. Envai çeşit çiçeğin kokusu vardı saçlarında. Kendimi bile unuttururdu dudakların. Binlerce cennete bedeldi oysaki senli hayaller. Şimdi ben geldiğim bu yerde yalnız kaldım. Yalnız kalmaktan korkmuyorum da. Ya canım ellerini tutmak isterse?